Şimdi sırada Türk Müteahhitlik Endüstrisinin Uluslararası Arenadaki Rolü, Uluslararası Projelerde Destek konusuyla bizlere beşinci konuşmacı olarak hitap edecek bir konuğumuz var. Yüksek öğrenimini Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde tamamlayan, Dünya Gazetesi tarafından yapılan iki bin iki yılı Başarılı İş Kadınları için düzenlenen ödül töreninde ödüle layık görülen, Türkiye Müteahhitler Birliği Başkan Vekilliği, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği, D İ K gibi birçok kuruluşta önemli görevlerde bulunan, Dorçe Prefabrik Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Süheyla Çebi Karahan'ı konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Evet, hepinize hoş geldiniz diyorum. Ee, kusura bakmayın, e, bizim uçağımız var. Uçağa yetişmek için başka arkadaşların önüne geçtim. Haklarını helal etsinler lütfen. Program çok uzadı. Biraz hızlı konuşacağım. Şimdi geçenlerde bir e, Danimarkalı filozofun sözüne rastladım. Çok hoşuma gitti. Diyor ki, yaşam yalnızca geriye bakarak anlaşılabilir ama ileriye doğru yaşanmalıdır. Biz müteahhitlik sektörü adına da bu çok geçerli. Şimdi benim konum ne? Uluslararası arenada Türk müteahhitlerin rolü. Türk müteahhitleri uluslararası arenada marka. Bunu hepimiz biliyoruz. Çok ciddi bir markayız ama bu marka olmamızı korumamız lazım. Bu marka olmamızı korumamız için de global pazardaki yeni rekabet şartlarına çok hızlı uyum sağlamalıyız. Bu şartlardan e, I C B e, Genel Müdür Yardımcımız Halit Bey de bahsetti, Eyüp Bey bahsetti, biraz değindiler. üç ile maksimum beş yılımız var. üç beş yıl içinde bu şartlara uyum sağlamadığımızda uluslararası piyasalardaki müteahhitlik rolümüzü çok hızlı kaybedebiliriz. Marka olma rolümüzü kaybedebiliriz. Nedir bu e, global pazarlardaki yeni rekabet şartları? Sürdürülebilirlik, dijitalleşme, döngüsel ekonomi, işte e, yeşil finansman ve yeşil yapı, çevre, çevre, işte doğal kaynaklarımıza ve çevre değerlerimize saygılı projeler yapma. Ee, yine söyleyeceğim, e, I C B I Bankamızın Genel Müdür Yardımcısı ne dedi? Dedi ki biz yeşil finansmanı öne aldık. Yeşil finansmana öncelikle e, yeşil finansmanlı projelere destek vereceğiz.
Eyüp Bey ne dedi? Sürdürülebilir projelere destek verilecek. Ben onun yanına da söylüyorum. Dijital dönüşümünü tamamlamış projelere de destek verilecek. Fakat biz müteahhitleri burada bekleyen risk bizim kontrolümüz dışında. Şimdi sürdürülebilirlik, bizim büyük şirketlerimizin hepsi departman kurdu buna. Sürdürülebilirlik raporlarını da aldı. Belki orta ve küçük şirketlerimiz henüz yapmadılar. Farkında da olmayabilirler. Onlar da bu üç yılda toslayarak bunu görecekler. Fakat bu sürdürülebilirlik raporlarının içerisinde çok önemli konular var. İşte su ayak izi. Müteahhitin kendi kontrolünde su ayak izini azaltabilir. Cinsiyet eşitliği kendi kontrolünde yapabilir. İşte ne bileyim atık sıfırlama, döngüsel ekonomi kendi kontrolünde yapabilir. Fakat bir madde var ki karbon ayak izi beyan sertifikası. Biz buna gömülü emisyon diyoruz bizim açımızdan. Bu tamamen bir müteahhitin kontrolü dışında. Bir aldığı projeyi yaparken kullanacağı tüm malzemelerin saldığı karbonun hesaplanması. Tamamen kontrolü dışında fakat çok büyük bir puanı oradan alıyor ve kaybediyor. Bu hepimizin çok büyük bir riski. Müteahhit olarak neden riskimiz bu? Sürdürülebilirlikte karşımıza çıkıyor. Diğer taraftan yine bir konuşmacımız söyledi. Avrupa Yeşil Mutabakat Uyumu. Bu çerçevede e, Türkiye olarak bizim taahhüt ettiğimiz e, iki bin elli üçte net zero ta-, e, taahhüt ettik. Birçok devletin taahhütleri var bu konuda. Avrupa Yeşil e, Mutabakat Uyumu çerçevesinde de bu sene Avrupa başlattı uygulamasını. Sınırda karbon düzenleme mekanizmasını bu sene başlattı. Fakat üç ayda bir e, Avrupa'ya gönderdiğimiz, ihraç ettiğimiz malzemelerde üç ayda bir sadece karbon ayak izi beyan sertifikası veriyoruz şu anda. Bir vergi uygulamasına tabi değiliz. Fakat bir Ocak iki bin yirmi altı itibariyle vergi uygulamasına tabi olacağız. Ee, Avrupa'da, Balkanlar'da çok güzel projeler var.
I F C'nin açıklaması var. iki bin otuza kadar yirmi beş trilyon dolarlık proje yapılacak. Bunun çok ciddi bir rakamı Balkanlar ve Avrupa'da. Bu rakamın çok ciddi kısmı Afrika'da. Ama Afrika'da hep finansmanlı olduğu için yeşil finansman. Karşımıza sürdürülebilirlik çıkacak, yeşil finansman çıkacak, karbon ayak izi beyan sertifikası çıkacak. Avrupa'ya gidiyoruz. Avrupa karşımıza yeşil mutabakat uyumu ve karbon, e, E T S dediğimiz sınırda karbon düzenlemesi sistemiyle çıkıyor ve vergilendirmeyle. Biz müteahhitler Balkanlarda çok iş alabiliriz. Şu anda Avrupa'da da alabiliriz. Yani çok bize açıklar. Ama karşımızda müthiş bu engeller var. E T S sistemi. E T S sistemi, e, karbon emisyon ticaret sistemi. iki bin beş yılında Avrupa bunu kuruyor. iki bin beş yılında ve birçok ürün için kuruyor. Yani biz şu anda Türkiye'de kendi milli E T S sistemimizi ku-, kuruyoruz uyum sağlamak için ve bize beş üründe bunu uyguluyorlar. beş üründe inşaat yapı malzemesidir. Çimento, demir, çelik, alüminyum gibi yine inşaat yapı malzemeleridir bunlar. Biz Türk müteahhitleri olarak gücümüzü ve markalaşmamızı kendi inşaat yapı malzememizden de alıyoruz. Bunu koruyabilmemiz lazım. Bakın ne dedi başkanımız az önce, Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanımız? Müteahhitlerimizin aldığı işler arttıkça ihracat, yapı malzemelerinin ihracatı da artıyor. Ama biz Avrupa'da iş aldıkça bu yapı malzemelerimizin ihracatını bu karbon ayak izi beyan be-, e, sertifikası zorunluluğu dolayısıyla yapamayabiliriz artık. Çünkü sanayimiz henüz bunu anlayamadı. Ben bunun sorunu firmam olarak çok yaşıyorum. Uluslararası çok proje-, projenin içindeyim. Genelde hepsi karbon ayak izi beyan sertifikası arıyor. Dönüyorum Türkiye'den dünya malzeme alıyorum ama bakıyorum hiçbirinde karbon ayak izi beyan sertifikası yok. Şu anda bir vergiye tabi olmadığımız için sıkıntı yaşamıyorum ama iki yıl sonra yaşayacağım. Müthiş bir risk bek-, bekliyor bize. Şimdi E T S iki bin beşte kuruyor Avrupa ve kendi firmalarına bunu uyguluyor. Kendi firmalarına uygularken de belirli limitler veriyor. Mesela bir çelik firmasına diyor ki yılda beş yüz bin tona kadar diyor seni vergilendirmeyeceğim ama beş yüz bin tonun üzerinde üretim yapar ve satarsan vergi vereceksin. E T S sisteminde diyor bunu.
Bu sefer Avrupalı firmalar ve birçok sektörde yapıyor. Yani kağıtta, camda, yalıtımda, çimentoda, alüminyumda, inşaatın hemen hemen her kaleminde var bu Avrupa'da. E bu sefer Avrupalı üreticiler hepsi de o limitlerin üstünde üretiyor. E bakıyorlar ki kendileri vergi verirken Çin'den, Türkiye'den, işte başka ülkeden gelenler bu vergiyi vermeden Avrupa'ya giriyorlar. Ve bunlar çok ciddi tepki veriyorlar. Yani diyorlar ki biz bu vergileri ödeyerek pahalı kalıyoruz. Çin, Türk, işte şu bu geliyor buraya, bu vergileri ödemeden giriyor. Bunun üzerine Avrupa Birliği S K D M yani sınırda karbon düzenleme mekanizmasını getirip bu yıl devreye soktu. iki bin yirmi altı itibariyle de bundan vergi almaya başlayacak bizlerden. Şimdi Türkiye Milli E T S sistemini kurarak Avrupa'ya adapte olacağını açıkladı ama Ekim iki bin yirmi altıda başlayabileceğini söyledi. Bu ne demek? bir Ekim, e, Ocak'la Ekim arasındaki on ay boyunca biz Avrupa E T S'sine adapte olamayacağımız için on ay boyunca ne üretirsek, ne sevk edersek onun vergisini ödeyeceğiz. Ama bizim E T S sistemimiz devreye girip Avrupa ile entegre olduğunda biz aynı limitlerde ihracatımızda vergi ödemeyeceğiz. Aştığımız kadar miktarını zaten Türkiye'de ödemiş olacağız. Fakat bizim milli E T S kurmamız bize ne sıkıntı doğuruyor? Bu sefer bizler vergi öderken aynı Avrupalı firmalarla Çin bize gelip mal sattığında veya Mısır bize mal sattığında veya başka ülke sattığında e biz onlardan pahalı kalacağız vergi öderken onlar vergi ödemiyor olacak. Çünkü kendi ülkelerinde E T S'leri yok. O zaman bizim de kendi milli S K D M'mizi acilen kurmamız lazım. Fakat devletimiz henüz bununla ilgili bir şey açıklamadı. Yani belki biz S T K'lar olarak bu konuda üstüne gitmeliyiz. Milli E T S'mizi kurmak Avrupa'da iş yapma açısından bize avantajlıyken kendi ülkemizde dezavantajlı duruma düşeceğiz. Daha çok konuşabilirim ama vakit sınırlaması var. Sürdürülebilir raporları da Yeşil Finansman, Avrupa Yeşil Mutabakat Projeleri birçok projede artık aranacak, hep önümüzde olacak. Fakat COP yirmi sekizde bu sene Dubai'de bir karar alındı. O karar üzerine de hemen Türkiye'de yirmi yedi Aralık iki bin yirmi üç tarihinde bir kanun çıktı Cumhurbaşkanımızın imzasıyla, kararnameyle. O kanunda şu: bir milyar T L cirosu olan beş yüz milyon aktif toplamı olan ve iki yüz elli minimum çalışanı olan her şirket iki bin, Ocak iki bin yirmi beş itibariyle sürdürüle-, sürdürülebilirlik raporu düzenlemek zorunda. Zorunluluk geldi buna. Bunda da bilginiz olsun. Şimdi eskiden yurt dışına giderken, e, bizlerden ihalelere girerken makine parkımız, işte H S C dokümanımız, kalite dokümanımız sorulurdu. Ama şu anda dijital varlık listemiz, sistem donanım listemiz gibi ya da sosyal projelerde ne yapıyorsunuz gibi gibi çok cinsiyet eşitliğinde çok farklı sorular soruluyor. Bu, bunlarla biz yeni yeni karşılaşıyoruz fakat üç yıl minimum, maksimum beş yıl süremiz var. Bu ara yerde uyum sağladık, sağladık, sağlamadık, dünya pazarlarındaki yerimizi kaybedebiliriz. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Zamanı umarım doğru kullandım.
Efendim bizler de çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli hitaplarınızdan ötürü. Çok da zamanı da çok güzel kullandınız.
Dijitalleşmeyi sizinle konuşabiliriz daha serayı eleştiriyorsunuz ya.
Çok sevinirim. Çok sevinirim.
O seradan neler var biliyor musunuz?
İki saat konuşabiliriz efendim.
Artık, e, maliyetleri bile onlar yapıyor.
Efendim bugün bana, yarın başkasına, bugün bizim ekmeğimizi oynadılar. O yüzden herkesin başına gelebileceği için bunu konuşmamız lazım efendim. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Tekrar çok değerli dinleyicilerimiz adına da şükranlarımı arz ediyorum. Ve MÜSİAD Genel Başkanımız, çok değerli başkanımız Sayın Mahmut Asmalı'yı bugün anısına sizlere bir sertifika takdim edecekler. Bu sertifika efendim öyle sadece bir kağıt parçası değil, sadakayı cariyedir, yetimleri hatırlatır. Çok değerlidir. Çok sağ olun, var olun. Efendim Türkiye Müteahhitler Birliği Başkanımız da sahnedeler. Kendilerine tekrar teşekkür ediyoruz. Devam ediyoruz değil mi efendim?